Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve etlaqu el muhaddisun. Muhaddisler arkadaşlar söylemişler değil mi? Fil icazeti el mutelaffazi değil mi?
Evet, itlak etmişler, kullanmışlar. Evet.
Ve etlaqu el müşafehete, yani müşafehe lafzını itlak etmişler. Nerede? Fil icazetil mutelaffazi biha, yani telaffuz kendisiyle telaffuz edilen icazette müşafeheyi ne yapmışlar arkadaşlar?
Kullanmışlar.
Kullanmışlar ama tecavüzen, mecazen. Yani ne demek? Şurada arkadaşlar şerhte yani yani şafeheni bil icazeti el mevdu'i li eceztu leke diyorlar fi eceztu li fulanin, yani gayipta olan kişiye de sanki yanındaymış gibi ve ağızdan ona icazet verdiğini söylüyorlar. Yani bu mutakaddimin kullan efendim
Müteahhir selam. Müteahhir değil. Bu müteahhir.
bunlar müteahhirler miydi?
Müteahhir selam, evet.
Peki. Müteahhirlere göre böyle bir ıstılah var arkadaşlar. Böyle bir kullanış var. Ve keza el müka, yani ve etlaku el mükatebete, değil mi?
Evet.
Yani ve ey ve etlaku keza ey el müşafehete tecevvüzen, ha, bak keza yani o müşafeheyi mecazen kullandıkları gibi el mükatebeyi de ne yapmışlar?
Mecazi olarak kullanmışlar.
Nerede? Fil icazetil mektubi biha.
Evet.
Yani yazılan şeye de ne yapmışlar? Orada da bu bu müşafeheyi ne yapmışlar? Şey Furkan
Mektubu şey, şey kullanmışlar. Ee, mükatebeyi e, işte ketebe ileyye veya katebeli dedikleri zaman bana yazılı olarak icazet verdi manasında kullanmışlar.
efendim,
Yani halbuki yani ketebe ileyye veya bu şekilde mükatebe olduğu zaman bana hadisi yazıp gönderdi anlaşılır.
yani
Bana o hadisi yazdı, bana ketebe ileyye, bana yazdığı hadisi. Ama bana icazeti yazdı manasında kullandıkları için ne oluyor? Mecaz oluyor.
Bak şurada ne diyor aşağıda? İ'lem ennel icazete masdaru ecaze ve leha maanin yantabiku el istilaha minha alel ibahati, yani ecazeni ebaha değil mi?
Evet.
Ve hakikatuha el iznu fi rivayeti lafzen ev kitabeten.
İzin veriyorum. Evet.
İcazet ya e, lafzen karşı tarafa rivayet etme selahiyeti veriyorsunuz veyahut da kitabeten yani. Oldu mu? Tufidu el ihbare urfen ve lihâzâ kânet müteahhireten anilleti kableha izil ihbaru fiha tafsiliyyun ila ahirihi, böyle gidiyor.
Evet.
Bir daha şey yapalım. Ve etlaku el müşafehete. Ulemalar arkadaşlar müşafehe kelimesini kullanmışlar fil icazetil mutelaffazi biha ama tecavüzen, e, mecazen, e, burada o haşiyeye göre Furkan yani e, yanında olup ağızdan icazet vermesi gereken kişiye gayben de ne yapmışlar? Gıyaben de icazet vermişler. Ve keza el mükatebe, yani etlaku el mükatebe fil icazeti el mektubi biha. El mektubi biha yani o yazılan, yani yazılan derken burada ben şunu alıyor, anlıyorum. Diyelim burada Hoca Efendi'nin yazdığı bir takım hadisler var. Karşı tarafa e, bu yazdıklarını rivayet edebilme icazetini veriyor.
Yok zaten hadisi yazmıyor. Hadisi yazsa zaten onu e, söyleyecek. Hani mütekaddimin dönemde zaten hadisi kendisini yazıyor.
Yok, yok, hadis, yok. Hadisi yazmıyor. Yani daha önce yazmış olduğu bir takım hadisler var.
Evet.
Yani tamam mı? Onları rivayet etmeye yani şey veriyor ona. Yani ağızdan ona icazet veriyor da yazaraktan ne diyor?
İcazetini veriyor.
Benim hadislerimi rivayet etme icazesi sana icazeti veriyorum.
Evet. Evet.
Ve huve mevcudun fi ibareti kesirin minel müteahhirin. Müteahhirin ibaresinin çoğunda bu mevcuttur. Bihilafil mutakaddimin, mutakaddim böyle düşünmüyor. Fe innehum innema yutlikunaha, onlar mutakaddiimler şöyle diyorlar. Fîmâ ketebe bihi eşşeyhu minel hadisi ile talibi. Yani onlar e, şeyhin talibe yazmış olduğu
Hadisi.
hadisi değil mi?
Evet. Veya işte e, hadis ya da ha, hadis. Kitap veya hadis.
Onu kastediyorlar yani.
Evet, mütekaddimin hadisi kasteder.
Onu onu
İcazeti değil.
sevaun ezine lehu fi rivayetihi emla. Yani e, <clears throat> ona isterse rivayet izni versin veya vermesin. E, onlar yani mutakaddimler onlar neye yani et, müşafeheyi ne diyorlar?
Müşafe veya işte müşafe değil Sedem.
Ketebe.
Müşafe zaten mütekaddimin de ağız yoluyla demektir. Hadisi ağız yoluyla aldım demek. Eğer kullanmışlarsa. Ee, burada mükatebeyi kastediyoruz. Bana o hadisi bana yazdı. Yani bu ravi diyor ki ketebe ile diyor mesela bana yazdı. Ama bundan ister ya bu yazdığım hadisi ister rivayet et veya etme, izin veriyorum veya vermiyorum. Bu önemli değil. Her türlü yine ketebe ile diyorlar.
Mutakaddim yani el mükatebe deyince yani tam mükatebe yahut da işte kitabeten icazet vermek ne ma ne neyi kastediyorlar? Yutlikunaha fîmâ ketebe bihi. Eşşeyhu yani şeyh yazmış. O da ama minel hadisi değil mi?
Hadisi yazmış, evet.
Hadisi yazmış kime? İle talibi. Yani diyelim ki kaç tane elinde yüz tane hadis var. Onları yazıyor, talibe gönderiyor. İcazetil mektubu biha ne demek yani? Ha, bu benim yazdıklarımı ben sana gönderiyorum. Sen de bunları ne yap? Rivayet et. Kendinden sonraki insanlara aktar.
İşte onu ileride göreceğiz.
Seva
O e, bazıları mesela sadece yazıp gönderiyor. Şey yapmıyor. E, böyle bir kayıt düşmüyor. Ben sana bunları, bu yazdığım hadisleri başkasına aktarma icazeti veriyorum veya vermiyorum. Öyle bir kayıt düşmüyor. Kimisi diyor ki sadece göndermesi zaten yeterdir diyor.
evet. Yeterlidir yani. Evet.
Diye veya
Seva evet. Sevaun ezine lehu fi rivayetihi emla. Zaten bu konuda icazet verip vermemesi o kadar ne değildir? İzin verip vermemesi önemli değil yani. La değil mi? La fîmâ izâ ketebe ileyhi bil icazeti fakat.
evet.
Yani sadece buna ne yapmıyorlar? İtlak etmiyorlar. Buna da ne yapıyorlar? İtlak ediyorlar. Yani e, kitabe la fîmâ izâ ketebe ileyhi bil icazeti fakat.
Yok. Yani mütekaddimin bunu anlatıyor, şunu değil. Ha, sadece icazeti yazılı olarak mütekaddim bunu kullanmıyor. Yani mütekaddimin icazeti yazıp, hadisi değil, sadece icazeti yazıp gönderiyor mesela uzaktaki birine. Mütekaddimin bunu burada şey kullanmaz. Ketebe-i kullanmaz.
Ama şimdi Allah Allah. İbn Hacer rahmetullahi aleyhi yani meseleyi yani ne kadar da acayip çetrefilli bir pozisyona getirmiş ya. Yani anlatmak istediği şey ne Furkan? Özet olarak kardeşim yani ulemamızdan e, Sözlü nakledilen hadislere, tamam mı? Müşafehe ile ne yapıyor? İcazet veriyor. Yani ben bunları sana sözlü naklettim. Sen de bunları ne yap? Sözlü naklet. Peki yazılı olan şeylere gelince bunlar benim hocamdan yazılı olarak aldığım şeyler. Ben de bunları sana veriyorum. Sen de bunları ne yap? Yazdıktan sonra zaten e, izin verse de vermese de eşittir. Yani ne demek yani ben sana diyelim ki bir e, el yazımla yazmış olduğum bir defteri hadis dolu hadis yani almış olduğum hadisleri yazdığım bir defteri sana veriyorum Furkan, tamam mı? Burada benim zaten o defteri sana vermem bir icazettir yani. Ama burada öyle bir mesele şey yapıldı ki sanki çok farklı bir şey anlatıyormuş gibi bir şey oluştu.
Mesela onu itilaf, e, ihtilaf eden alimler de vardı. Mesela adam seydasınız. O zamanki mesela tabi'in büyüklerindensiniz. Tanımadığınız biri geldi. Hadisleri alabilir miyim sizden? Ve yazar mısınız? Veya ben size alıp yazayım mı diye. Hani tabii adamın ne olduğunu bilmiyorsunuz, kim olduğunu bilmiyorsunuz, güvenilir midir, değil midir? Hadi tamam yaz diyorsunuz veya veriyorsunuz neyse. Ama mesela istemezsiniz onun. Adamı tanımadığınız için bu adam hadisleri değiştirir mi, değiştirmez mi, nasıl biridir? İcazet vermiyorsunuz. Yok hani yazamazsın. Yani başkasına rivayet edemezsin. Bunlar sadece sende kalsın. Ne bileyim belki böyle bir durumdan dolayı ihtilaf var.
Peki. Ama o meseleyi anlattığı ibarelerle ihtilaf kalktı mı ortadan? Daha da çet, çetrefilli bir pozisyon aldı yani.
Hocam,
وَاشْتَرَطُوا فِي صِحَّةِ الرِّوَايَةِ bil münaveleti, münavele yoluyla, münavele ne demek? Diyelim ki ben sana diyelim ki Furkan kitabı veriyorum, hadisleri veriyorum değil mi?
evet
Bu şekilde rivayetin sahih olabilmesi için iktiraneha bil izni bir rivayeti. Yani benim o esnada size onu rivayet etme izni vermemle beraber olursa bu iş ne olur? Sağlıklı.
olur. Sıhhat olur.
Ve hiye izâ hasale hâze şartu, eğer bu şart oluşursa, hasıl olursa bu erfa'u enva'il icazeti, icazetin en yüksek nevisi budur. Niçin? Lima fiha minet ta'yini ve tah ve teşhisi, değil mi?
Evet.
Yani hem tayin var hem de şahıs burada. Çünkü elimle sana veriyorum. Rivayet ettiğim hadis.
Yani Hangi hadisler şey yapılacak ve kim yapacak?
Hem, hem hadislerin hem hadis hem hadislerin tayini var hem de ravinin şahıslandırılması var.
İkisi de belli. Evet.
Ve suretuha, bunun bunu şey yapalım, biraz daha suretlendirelim. En yedfa'a eşşeyhu aslehu. Şeyh elindeki asıl metni verecek. Ev ma kâme makâmehu. Ya da onun e, şey nuskasını, değil mi?
Kopya nushası, kopyasını.
Kopyalanmış nuskasını lit talibi talibe verecek. Ev yuhdira et talibu el asle lişşeyhi veya talip asıl metni şeyhe, şeyhin huzuruna, yani ona sunacak. Ve yekule lehu fi sureteyni, iki surette de şöyle diyecek. Hâzâ rivayeti an fulanin. Şeyh talibe diyecek ki bu e, diyelim ki hocasının ismini söyleyerekten benim o zattan almış olduğum, rivayet ettiğim şeylerdir. Fervihi anni, benden bunu rivayet et. Ve şartuhu eydan, ve bunun şartı da şudur. En yumekkinehu minhu. Yani şeyh talibe o kitabı verecek ama imma bit temliki, tamamen senin mülkündür bu diyecek. Ve imma bil ariyeti, yahut da ona ödünç verecek. Liyenkule minhu ve yukabile aleyhi. Yani hem ondan rivayet edecek, yazarken de mukabele, ona bakarak onunla karşılaştıracak. Ve illa in efendim
Ee, ben şöyle anladım mesela niyengule minhu ondan nakil yapacak.
evet
Yani kopya yapacak. Ve yugabile aleyhi ne yapacak? Tekrar kendisi verecek. Hani kopya yapması için. Ariyet olarak veriyor ya, ida- e, ariyet olarak, emanet olarak veriyor ya.
yok,
Alacak. Niye ariyeten veriyor? Liyengule minhu kendisini kopya yapsın ve yugabile aleyhi tekrar kendisini geri versin.
yok o yukabile, o mana oradan çıkıyor. Ve yukabile aleyhi ne demek? Yani e, sen,
Karşı, karşılık olarak geri versin yani.
yok senin o e, yani ondan rivayet ettiğin zaman tamam mı, ne yapacaksın?
Kopyasını yaptı mı?
Rivayet etmiş olduğun hadisi oraya mukayese edeceksin. Yani yanlış rivayet etmemen için ben sana bu e, aslı değil fotokopiyi veriyorum ki aman bir yanlış yapmayasın. Hadis naklettiğin zaman yazarak mı vereceksin? Oraya sunacaksın, arz edeceksin. Ona göre nakledeceksin.
Neyse.
Öyle anlıyorum ben.
Tamam.
Ve illa innâvelehu, eğer böyle olmazsa diyelim ki şeyh talibe kitabı verdi ve steredde fil hali ve hemen tekrar elinde aldı. Yani verdi ve aldı. Fela yetebeyyenu leha ziyadetu meziyetin alel icazetil muayyeneti. O zaman yani e, böyle muayyen bir şeye icazet verdiği, onun zaten bir meziyeti, bir şeyi anlaşılmış olmaz yani. Yani ben kitabı veriyorum ve tık sizden alıyorum. Bu olmaz yani. Vereceksin ve o kişi o kitaptan faydalanacak ve hadisleri ne yapacak? Rivayet edecek. Ve hiye en yucizehu eşşeyhu bi rivayeti kitabin muayyenin. Yani ve hiye, o da nedir? En yucizehu eşşeyhu, şeyh talib
Ya bu ve Seydam şey icazeti muayyene açıklıyor şimdi. Ne demek icazeti muayyene?
efendim, efendim
Şimdi hani az önce dedik ya, eğer hemen verir geri alırsa icazeti muayyeneden ziyade bir şey kalmaz.
olmaz.
İcazeti muayyene, muayyene gibidir diyor bu. Ne demek icazeti muayyene?
Hmm.
Ve hiye
Yok. Fele yetebeyyenu leha ziyadete fele yetebeyyenu leha ziyadetu meziyetin alel icazetil muayyeneti. Yani icazeyi muayyene olmadı. Çünkü verdin tık aldın. İcazeyi muayyene olabilmesi için ne olması lazım? Ve hiye en yucizehu eşşeyhu bi rivayeti kitabin muayyenin. Muayyen bir kitabın rivayeti için karşı tarafa icazet verecek. Yani e, müsaade edecek. Yucize, yani buradan nakil yapabilirsiniz. Ve yuayyine lehu keyfiyete rivayetihi lehu, ve orada da nasıl rivayet edeceğini de ona öğretecek. Ve izâ halet el münaveletu anil izni, eğer münavele izinden hali olursa lem yu'teber biha indel cumhur. Cumhur'a göre bu muteber değildir. Ve cenaha men i'tebereha, bazıları neye meyletmişler? İtibara, yani bu münaveleye itibar edenler şuna meyletmişler. İlâ enne müna, münaveletehu iyyahu, yani şeyhin kalkıp da o kitabı ona vermesi tekumu makame irsalihi ileyhi bil kitabi min beledin ile beledin, sanki yani ben size bir kitap veriyorum, siz onu alıyorsunuz, başka bir beldeye götürüyorsunuz. Ben size güvenmesem zaten kitabı vermem. Benim size kitabı vermem e, bir güveni ifade eder, bir icazeti ifade eder.
Ee, bazıları bu münaveleyi de ne yapmışlardır? Edanın kısımlarından saymışlardır.
Neyse.
وَقَدْ ذَهَبَ اِلَى صِحَّةِ الرِّوَايَةِ بِالْكِتَابَةِ الْمُجَرَّدَةِ cemaatun minel eimmeti. Bazı alimlerimiz mücerret kitabet, yani diyelim ki biz İmam-ı Buhari'den hadis rivayet edebilir miyiz, edemez miyiz? Ve وَقَدْ ذَهَبَ اِلَى sıhhati rivayeti bil kitabeti el mücerredeti ama yani mücerret Hoca Efendi'nin yazmış olduğu hadis var.
Yani mücerret derken Seydam şey yok.
İzin yok.
İcazet yok. Sadece mükatebe.
İcazet yok.
İcazet, icazet sana izin veriyorum yok.
Sadece Hoca Efendi'nin kitabı var. Kitapta da Hoca Efendi'nin yazmış olduğu hadisler var. He. Demek ki ulemamızdan bir cemaat bu rivayetin sahih olduğuna ne yapmışlardır? Benimsemişlerdir. وَلَوْ لَمْ yukran zâlike bil izni bir rivayeti. Velev ki e, burada rivayet izni olmasa da keennehum iktefav fi zâlike bil karineti. Yani onlar karine ile ne yapmışlardır? İktifa etmişlerdir.
Yani o kitabı ona şey yapması o karin olarak
Velem evet velem velem yezhar li farkun kaviyyun beyne munaveleti şeyhi min yedihi lit-talibi ve beyne irsalihi ileyhi bil kitabi min mevdi'in ila ahara iza hala kullun minhuma anil izni. İbn Hacer, İbn Hacer Hazretleri ne diyor? Velem yezhar li. Benim için böyle bir pek bir fark, büyük bir fark yani açığa çıkmadı yani, değil mi? Yani e, Hoca Efendi'nin talebeye izin, rivayet izni olmaksızın kitabı vermesi veyahut da kitabı ona verip de başka bir beldeye götürmesini istemesi ama ona da ne yapmamış? Rivayet izni vermemiş. Bu ikisi arasında ne yoktur? Pek böyle büyük bir fark
yoktur.
yoktur diyor. Devam ediyoruz Furkan.
Seydam isterseniz edebiliriz.
Ee, veya burada da kalabiliriz diyorsun değil mi?
Size bağlı Seydam. Nasıl isterseniz.
Tamam, tamam peki burada kalalım.